Yılbaşı hediyesi için Noel Baba örüyoruz. Tepeden başlayarak örülüyor. Karmaşık hiçbir detay yok. Örgüye yeni başlayanlar için ideal, kolay ve hızlı bir model. Bu videoyu izledikten sonra sadece Noel Baba yapımını değil, birçok amigurumi oyuncak yapmayı da öğrenmiş olacaksınız.
Bu örgümde Peria'nın X Large ipini kullanıyorum arkadaşlar. Birazcık kalın. Bu şekilde 2,20 milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Sihirli halkayla başlıyorum. Ve 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 6. 6 adet sık iğneden sonra halkamı kapatıyorum. Başladığım noktadan kaydırma yöntemiyle dairemi oluşturdum. Her sık iğnenin üzerine 2 tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamladım. Hemen burada bir işaretleyici koyuyorum. Bu sıramda arkadaşlar bir tane sık iğne, bir tane arttırma, aynı noktaya tekrar. Bir tane sık iğne, bir tane arttırma. Bu şekilde bir sık iğne, bir arttırma olarak sıramı tamamladım. Hemen işaretleyicimi alıyorum. Sıramın başına takıyorum. Bu sıramızda arkadaşlar 2 sık iğne, bir arttırma yapacağız. 1, 2 sık iğne, bir tane arttırıyoruz. Aynı noktaya bir tane daha. Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. İşaretleyicimi tekrar sıra başına takıyorum. Bu sıramda arkadaşlar 3 tane sık iğne, bir tane arttırma yapacağım. 1, 2, 3. 3 sık iğneden sonra bir tane arttırıyorum. Hemen aynı noktaya tekrar arttırmamı yaptım. Bu şekilde sıramı 3 sık iğne bir arttırma olarak tamamlıyorum. Arkadaşlar son kez ben arttırmamı yaptım. Bu şekilde dilediğimiz kadar büyütebiliriz dairemizi. 4 sık iğne bir arttırma, 5 sık iğne bir arttırma şeklinde arzu ettiğimiz büyüklüğe ulaşabiliriz. Bu şekilde sıramızı tamamladıktan sonra arkadaşlar hemen daha önceden hazırladığım şekilde göstermek gerekirse 7 sıra hiç arttırma yapmaksızın örerek düz bir şekil oluşturacağız. İşaretleyicimi sıra başına taktım. Ne yapmıştık? En son 3 sık iğne bir arttırma yapmıştık. O halde bu noktada da 3 sık iğne bir eksiltme ile başlayacağız. 1, 2, 3 sık iğne, bir tane eksiltme yapıyoruz. Bakın eksiltmeyi bu şekilde 2 sık iğneyi aynı anda alarak tek seferde örüyoruz. Bu sırayı 3 sık iğne 1 eksiltme olarak tamamlayarak dönüyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Hemen işaretleyicimi tekrar sıra başına aldım. Bu sırada da 1, 2 sık iğne, 1 eksiltme yapacağız. 2, bir tane eksiltme yapıyoruz. Bu şekilde ve bu sıramızı da bu şekilde 2 sık iğne bir eksiltme olarak tamamlıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Arkadaşlar bu noktada ben hemen elyafımı dolduracağım. Aldığı kadar elyaf doldurduktan sonra tekrar eksiltmelerimize devam ediyoruz. Yine sıra başına ben işaretleyicimi taktım. Arkadaşlar bu sıramda bir tane sık iğne, bir tane eksiltme yapacağım. Ve sıramı bir sık iğne, bir eksiltme olarak tamamlayarak dönüyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın son kesintimi yapacağım. Burada bütün sık iğneleri keseceğiz arkadaşlar. Bakın bütün sık iğneleri ikişer sık iğne olarak örüyoruz böyle. Ve kafamızın üst yüzeyini kapatmış oluyoruz. 6 kez aynı işlemi yapıyoruz. Ve bütün kesintilerimizi yaptıktan sonra bu şekilde ipimizi içeriye alıp temiz bir görünüm sağlayabiliriz.
Bu şekilde kafamızı oluşturmuş olduk. Şimdi süsleme kısmına geçelim. İpin tek katıyla bu şekilde gözlerini oluşturdum. 1, 2, 3 tane ilmek atlayarak 2 ilmek bu tarafa, 2 ilmek de bu tarafa gelecek şekilde gözlerini işledim arkadaşlar. Ardından peluş ipimle 6 tane zincir çektim bu şekilde ve iğneme geçirerek bıyığını yapacağım. Gözün hemen altından battım ve arkadan çıktım.
İpin diğer ucunu da iğneme geçirdim. Yine gözün hemen altına batıyorum ve arkadan aynı ilmekten çıkıyorum. Bu şekilde önden de görüntü böyle. Hemen şuraya bir düğüm atarak içeriye ittiriyoruz ve temiz bir görüntü oluşturuyoruz. Evet, bu şekilde bakın temiz bir görüntü. Yapıştırıcınız varsa arkadaşlar burayı bu şekilde yapıştırıcınızla da yapıştırabilirsiniz. Dikmekle uğraşmak istemezseniz eğer. Peluş ipimle yine bu şekilde trabzanlardan oluşan bir parça ördüm. Hazır sakal olarak da böyle satılan dokularda iplikler var. Onları da kullanabilirsiniz. Hemen bunu da bu şekilde gözümüzün hemen şuradaki çizgisini takiben 1, 2, 3. sık iğnenin olduğu yere bu şekilde işaretimi koydum. Yine aynı şekilde geliyorum diğer gözümün yanına. Hemen şu çizgiden başlıyorum. 1, 2, 3. çizgiye, buradaki sık iğneye bu şekilde işaretimi koyuyorum. Ve buradan dikeceğim arkadaşlar. Şimdi sakalımı bu şekilde dikerek dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yine bu ipleri alıp şu arkadan çektim ve bağladım bıyıkta yaptığımız gibi. Şimdi son şeklini vermeye geliyoruz. Ve son olarak Noel Baba şapkamızı da bu şekilde takıyoruz.
Bu Noel Baba şapkasını farklı projelerde de kullandım. Videodan sonra sıradaki videolardan şapka yapımıyla örgünüze devam edebilirsiniz.
Şapkamızı da takıyoruz ve çevresini dikiyorum. Ya da yine dediğim gibi yapıştırıcınız varsa yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz. Ben pratik olan her şeyi çok seviyorum. O yüzden hemen şu yapıştırıcımla bu şekilde şapkamı kafamıza sabitliyorum.
Ve son olarak bu şekilde anahtar aparatı takarak dönüyorum.
Noel Baba çalışmamız kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu nasıl bulduğunuzu çok merak ediyorum. Yorumlara yazın lütfen. Bu arada size verdiğim amigurumi kafa tarifini bir yere not alın arkadaşlar. Çünkü bütün oyuncaklarda kullanacağınız metot bu olacak. Bu arada oynatma listesindeki yeni yıl konseptli örgülerime göz atmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Birbirinden farklı örgü projelerimi burada bulabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.